Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle Trendyol cüzdanım hakkında biraz konuşmak istiyorum. Ve ek olarak Trendyol'dan küçük meblağlar kazanmak için neler yapılır gibi konuşmalar yapacağım sizinle. Ben bu videoyu çekmeden önce YouTube'dan biraz bakındım. Böyle bu tarz videolar var mı diye ve hiçbir videoyu bulamadım. Çok az videolar vardı. Bu videolarda şöyle şeyler gördüm. Pek aydınlatıcı değildi ve çok saçma içerikler yer almıştı. O yüzden ben bugün kendim size anlatmak istedim. Dilerseniz hemen geçeyim. Öncelikle ben Trendyol uygulamasından alışverişlerimi yapıyorum. Size de öneririm. Daha pratik oluyor. Uygulamaya girince uygulamada en alt kısımda hesabım kısmı var. Ben hesabım kısmına basıyoruz. Ardından 3. sırada Trendyol cüzdanım var. Trendyol cüzdanıma bastığım an karşıma böyle bir sayfa çıkıyor. Bu sayfada şu an benim limitim cüzdanın altında yazan miktar 380 lira 98 kuruş. Bu limit her insan için, yani her kullanıcı için farklı oluyor. Bazı kullanıcıların 750 lira, bazılarının 1000 lira tek seferde yükleme hakkı var. Benim limitim şu an 8000 sanırım, o civarlarda bir limitim var. Çünkü kotamı çok fazla aştım. Cüzdanı aktif kullandığım için bana daha fazla limit verilmiş. Ünlüleri düşünemiyorum tabii. <laughs> Her neyse. Buradan ben cüzdanıma yüklemek istediğim tutarı seçebiliyorum. 50 lira ya da 100 lira veyahut diğer. Benim şu an en fazla 7588 lira 92 kuruş yüklemem gerekiyor. Kotam bu. Ek olarak cüzdanımdaki para da dahil buna. Ben buraya herhangi bir meblağ seçip yatırabilirim. Tamama basıldığı an zaten ben bu cüzdanı kullanabiliyorum. Şu an ben sizin için 50 lirayı seçiyorum. Altta lütfen kart seçiniz diyor. Benim zaten Trendyol'da kullandığım aktif bir kartım var. Bu kartı bazıları tabii ilk denemeleri olabilir ya da ilk siparişleri olabilir. Böyle bir kart olmamış olabilir ama başka bir kart ile de devam edebilirim. Normal elimizdeki alışveriş kartımızın üstündeki numarayı buraya yazıyoruz. Ardından alt kısma bu kartın üzerinde bizim için son kullanma tarihi mutlaka vardır. Onu yazıyoruz. Ve CVV adres şeyini pardon CVV 3 basamaklı bir karakter. Her kartın üzerinde 2 tane CVV kodu oluyor. Buna tıklayabiliyoruz. Ben şu an kendi seçili kartımla devam etmek istiyorum. Bakiye yükle kısmına bastığım an benim için güvenli ödeme sistemi çıkıyor. Bu bankamın benim bu ücreti yatırdığımdan onaylama istiyorum bankamdan. Bana bir kod geliyor. Ve ben kodu doğrulama kodunu buraya yazdığım an, onaylaya bastığım an benim cüzdanımın, dilerseniz hemen cüzdanımı göstereyim. Şu 380 lirası artıyor. Yatırdığım 50 lira oluyor. Böyle olacak cüzdan kısmı. Sizinle biraz diğer şeylerden bahsetmek istiyorum.
Cüzdan kullanmanın artı yönlerinden bahsedeyim. Cüzdan kullanmanın artı yönleri şu arkadaşlar. Ben cüzdanımı sıfırladığım an, yani bütün bakiyeyi bitirdiğim an tekrar bir ödeme yapıyorum cüzdanıma. Bu yaptığım cüzdanla yaptığım alışverişlerde bana 10 veyahut 20 lira Trendyol ek hediye lira gönderiyor. Bu paralar benim cüzdanıma olduğu gibi geliyor ve ben bu cüzdandan yararlanabiliyorum. Şöyle bir durum daha var. Bildiğiniz gibi Trendyol bir sürü anlaşmalı mağazalar içeriyor ve her siparişimiz ayrı ayrı mağazalar tarafından gönderiliyor. Aynı butik olmadığı sürece. Ben alışverişlerimi şu şekilde yapıyorum. Verdiğim siparişleri öncelikle ayrı ayrı istiyorum. Atıyorum 10 ürün alacağım. Hepsi farklı butikten. Hepsini ayrı ayrı istiyorum. Hepsi böylelikle tek seferlik kargo gelmiyor. Ben bunu yaparken nasıl bir şey kazanıyorum? Her sipariş başına 2 veyahut 3 lira kazanıyorum. Bunu büyük bir çerçeveden baktığımız zaman her siparişte 2-3 liranın artması demek benim ay sonunda 100 lira ya da 150 lira kar etmem demek. Bu benim için çok güzel bir şey. Çünkü ürün alabilirim bu parayla. Yani bu param yanmıyor. Bir nevi benim cebimde kalıyor. Hatta benim olmayan para benim cebimde kalıyor. Bu yüzden çok güzel bir detay. Mutlaka deneyin. Ben sizden yani herhangi bir zorluk olacağını düşünmüyorum. Öyle daha rahat olacaktır. Aynı zamanda size bir tane daha bir şey söylemek istiyorum. Ben siparişlerimi vermeden önce aynı butikten bazı butiklerde kargo bedava değil. Bu butikler için aynı butikten ürün almam gerekiyor. 10 lira kargo parası ödememek için. Ben 10 lira kargo parası ödemek yerine aynı butikten daha uygun fiyatlı, daha güzel bir ürün bulup bu bulduğum ürünü sepetime ekliyorum. Eklediğim ürünü bana getirisi şu: kargoya 10 lira vereceğime ürüne 10 lira vermiş oluyorum. Atıyorum o 10 lira benim cebimde kalıyor. Benim aldığım şeye gidiyor. Size de bunu çok tavsiye ederim. Mutlaka deneyin. Böylelikle daha çok kazanmış olacaksınız. Buraya kadar geldiğiniz, dinlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Dinlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum.